Sen bu oyunu 10 yıldır mı geliştiriyorsun ey Ubisoft?
Gün geçmiyor ki Ubisoft'un facialarına yeni biri eklenmesin. Ubisoft, çok teşekkür ederiz bize bir oyunu oynama fırsatı verdiğin için.
Hatta çekilişini yapalım diye 2 adet fazladan key gönderdim. Bu videoyu izleyip yorum yapan arkadaşlarımızdan 2 kişiye bu oyunu da hediye edeceğiz ama
İyi mi yapacağız, kötü mü yapacağız onu <laughs> bilemedim yani.
gerçekten çok sıkıntılı bir oyun var karşımızda. Başlarda çok eğlenceli gibi başlayıp sonrasında inanılmaz kendini tekrar eden, inanılmaz hantallaşan ve ağırlaşan bir oyun var şu an karşımızda.
Şimdi abi ben şunu bak. İnan bak sinirliyim, konuşamıyorum da yani. Bak şunu düşünüyorum ben. Sen bundan 10 yıl önce bir tane oyun çıkartıyorsun. Assassin's Creed Black. Bu oyunun ana mekaniği deniz üzerinde değil. Ama sen buna yardımcı olarak deniz üzerinde savaşlar yapabiliyorsun. Gemiyle bir yerlere gidebiliyorsun. Gemiden gemiye atlayıp gemiyi fethedebiliyorsun falan filan bir sürü şeyler. Ulan sen bundan 10 yıl sonra oyun çıkartıyorsun.
Ve ana mekaniğin korsancılık.
Ama gemiden gemiye atlayamıyorsun veya gemiyi kontrol etme mekaniği çok kötü, topların çok kötü, her şeyin çok kötü. Ya bu oyunu da sen yaptın, bu oyunu da sen yaptın. Kardeşim sen ne yaptın ya?
Ne yaptım bilmiyorum ama çok kötü yaptığını söyleyebilirim ey Ubisoft kardeş. Oyunun hemen hikayesinden bahsedeyim ama neyinden bahsedeceğim inan onu da bilmiyorum. Oyunun başında büyük bir gemi var, onu kontrol ediyoruz ve birden bir İngiliz donanmasıyla karşı karşıya geliyoruz ve bizi çok güzel patates ediyor. Bizi geri gönderiyor mekanımıza. Geminin asıl sahibi olan büyük korsanın karşısına çıkıyoruz. Diyoruz böyle böyle bizi böyle madara ettiler. Sen nasıl gemi kontrol ediyorsun, ne biçim iş yapıyorsun diyerek bizi bir fırçalıyor. Sonrasında oyun başlıyor.
Bize bir sandal veriyorlar. <laughs>
Bize bir sandal veriyorlar. Diyorlar ki git bu sandalla ağaç kes, odun topla, metal topla, balık avla. Sonra sana büyük bir gemi vereceğim diyorlar. Tamam diyoruz, gidiyoruz. Çok berbat bir loot sistemiyle, yani ağaç keseceğiz ama tuşa basıyoruz sadece.
Abi yani hiçbir şey yapamadın da yani şuraya bir mekanik koy. Adam bir tane adam atlasın oraya, topluyormuş gibi yapsın en azından. Oğlum yeşil barı yakalar ne demek lan?
Yıl 2024 arkadaşlar, yani bu kadar basite kaçılmamalıydı. Devam edelim, devam edelim çünkü konuşulacak çok şey var oyun hakkında. Dediğimiz gibi loot sistemi gerçekten çok sıkıntılı. Batık gemiler var, onlardan sandık toplayabiliyoruz. Onda da yine aynı şekilde tuşa basıyorsun. Yeşil barı yakaladığında sandık açılıyor. Ağaç kesme mekaniği öyle, ot toplama mekaniği öyle. Loot mekaniklerimiz bu şekilde. Gelelim hemen görev tasarımına. Benim son zamanlarda gördüğüm en kötü görev tasarımlarından bir tanesine sahip oyun. Oyunun ana mantığı şu. Büyük korsan sana görev veriyor. Diyor ki git şununla konuş. Niye öyle yapmış? Gidiyorsun onun yanına, diyorsun ki sen niye böyle yaptın diyorsun. O sana cevap veriyor. Sen de gidiyorsun büyük korsanın yanına, diyorsun ki bundan bundan dolayı böyle yapmış. Vay efendim niye öyle yapmış? Git ona saldır diyor. Fethet onu diyor. Gidiyorsun iki tane top atıyorsun gemisine. Geri geliyorsun, diyorsun ki ben o gemiyi batırdım. Aferin. Şimdi benim tayfalarımdan bana ihanet eden birkaç tane adam var. Git onları bul. Gidiyorsun buluyorsun, geri geliyorsun, diyorsun ki ben bunları buldum. Bulduysan git döv. Ulan madem bulduruyorsun, bulduğum yerde geberteyim ben bunları. Bir daha beni niye geri gönderiyorsun?
Ben posta güvercini miyim lan? Korsanlık mı yapıyorum? Emirlik mi yapıyorum? Neydi o askerde postacı? Ha, komutanın postacısı mıyım? Belli değil arkadaş ya.
Ha bir de arada lütfetiyor, kendi gemisini falan veriyor. Al bununla git falan. Yani bunlar senin harcın değil. Benim gemiyi al. Benim gemi daha büyük.
O niye verdi biliyor musun? Oyun o kadar çok sıkıcı ki bir noktadan sonra yaklaşık 13-15 saat oynadım ben bu oyunu. Oyunda sahip olmuş olduğun gemi gerçekten çok ağır ve çok hantal. Vuruş mekanikleri çok zayıf. Diyor ki hani eğer bir gün çok oynarsan, oyunu 150 saat oynayıp aşılmasını sağlarsan böyle bir gemi senin de olabilir diyor. <laughs>
Oğlum sen bunu nasıl 14-15 saat oynuyorsun? Ben dayanamadım lan o kadar.
Bir ara böyle eğlenceli gibi geliyordu. Tamam mı? Sonrasında ha şu görevi bitireyim aşılacak, ha bu görevi bitireyim aşılacak. Death Stranding içinde biliyorsun çok olumsuz eleştiriler gelmişlerdi. Yürüme simülasyonu diye. Dedim hani ha açılır ha açılır. Sağ olsun 20. saatinde açıldı. Burada aynı mantıkla yaklaştım. Dedim ki ha açılır ha açılır.
Oğlum o Kojima hep sonradan açılıyor Arap Atı gibi.
<laughs>
Ama bu Ubisoft açılmadıysa açılmadı yani.
Hiç açılmadı.
Bitti yani, bu kadar ya.
Abi hiç açılmadı. Şunu bir kere daha anladık. Ubisoft oyunu ilk 5 saatte açıldı açıldı. Açılmadı kapattın abi. <laughs>
Abi ben sana geldim oyun oynamak için. Bak hatırlıyorsan böyle ekrana bön bön baktım. Sonra dedim ki oğlum bak dedim şurada bir şey açalım dedim. YouTube'a girelim. Black Flag'in hatırla dedim. Bak nasıldı öyleydi böyleydi. Ulan 2 saate yakın Black Flag gemi savaşları izledik lan.
Orada bir kez daha anladım ki bu oyun gerçekten çok kötü. Çünkü ana teması korsancılık olan oyunda gemi savaşlarında board dediğimiz, yani karşı gemiye atlama, halat atıp gemiyi kendine çekip gemiye atlayalım da gemideki korsanları öldürelim, ganimeti ele geçirelim, ekstra bonus kapalım diye bir şey yok. Ha şu var ama gemiye belli bir hasar verdikten sonra böyle çeyrek canı kaldığı zaman R tuşuna basıyorsun, board atıyor, böyle halat atıyor.
Hı.
Gemiyi kendine çekiyor, patlıyor. Ulan gerçekten bu mu ya?
Bitti.
Hani gerçekten bu mu? Bu olmamalıydı ya. En azından gemiye bir atlayabilmemiz lazımdı. Gemide bir savaş yapabilmemiz lazımdı.
Ya da oraya bir sinematik koy. Hadi onu yaptırmıyorsun. Sinematiği koy, adamlar girsin. Yalandan orada 2-3 kişiyi öldürsün. Hadi gemiyi ele geçirdik hesabı yapsınlar. Abi bunu da yapmamışsın ya.
Onu da yapmamış. Bununla beraber başka neler yapmadı? Şimdi dediğimiz gibi bu oyun ana olayı ne? Korsancılık. Yani gemi kullanma. Haliyle çok güzel örnekler var bu türde. Ne var mesela? Sea of Thieves var mesela.
Yani.
Hani ne yapıyorsun o oyunda? Mesela geminin yelkenini bile ayrıyetten kontrol edebiliyorsun. Topları kontrol edebiliyorsun. Gemi hasar aldığında gemiyi tamir edebiliyorsun. Ve bunların hepsini görebiliyorsun.
Bunları Black Flag'de de yapıyordun. <laughs>
<laughs> Ama bunu da yapamıyorsun. Rüzgar var. Rüzgar karşıdan geliyor. Yelkeni yön değiştirmen lazım mantıken.
Ha, gemi yan gidiyor bunda.
Bunda gemi yan gidiyor.
<laughs>
Yani yelkene hiçbir şekilde müdahale edemiyorsun. Ya açabiliyorsun ya kapatabiliyorsun. Kapattığın zaman da gemi gitmiyor. Ya açtığın zaman rüzgar karşıdan vuruyor. Ne anladın bu sevişmeden?
Mesela Black Flag'de boarding yaptıktan sonra sana soruyordu. Kendi gemini mi tamir edeceksin, loot'unu mu alacaksın veya başka bir şey mi yapacaksın diye soruyordu orada yani. Abi anlamıyorum gerçekten, bak sinirleniyorum yine ya. Ya nasıl yapamadın sen bunu ya? Hiçbir şey yapmadıysan şunu yapsaydın bak en azından. Black Flag'deki gemi mekaniklerini alıp direkt bu oyuna koyup birkaç farklı gemi koysaydın gerçekten çok daha başarılı olurdun ya.
Görsel anlamda da çok sıkıntılı bir oyun. Mesela Black Flag'le kıyaslıyoruz ya şimdi. Mesela Black Flag'in gemi savaşlarını düşün.
Evet.
O dumanlar, o sisler, efektler muazzamdı.
İnanılmaz.
Mesela parçalanma efektler.
Dalgalar bile manyaktı ya.
Bu oyunda abi duman yok. Bomba atıyorsun abi küt diye düşüyor. Yani bir efekt çıkmıyor, bir şey olmuyor. Yani Neresinden tutarsan tut elinde kalıyor. Karakter animasyonlarına bakıyorsun. Karşındaki karakter konuşuyor. Jest mimik yok. Senin kendi karakterin konuşmuyor bile. Hani bizim kullandığımız ana karakterimiz konuşmuyor. Böyle hadi konuşmuyor bari bir jest mimik yap değil mi? Karşıdaki adam sana kızıyor, bağırıyor ya da seni ödüllendiriyor. Öyle mal mal bakıyor. Oğlum haplı mısın? Ne yaptın? İçtin de mi geldin? Hiç mi bir duygun yok? Hiç mi bir reaksiyon göstermiyorsun olaylara?
Bence bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunu çıkartmayacaklardı. Duyurdular ondan sonra. Elimize yüzümüze patlamasın diye bence bitmemiş halde çıkardılar bu oyunu.
Kesinlikle bitmemiş bu oyun.
Ya bitmemiş değil, daha doğrusu üzerine hiçbir şey koymadan çıkardılar bu oyunu. İlk bence ham haliyle bu oyun çıktı diye düşünüyorum. Başka türlü bir açıklama yapamıyorum buna ya.
Bununla beraber yan görevlerimiz çok çok fazla. Git onu bul öldür, git şu hazineyi keşfet. Oyunda yapabileceğiniz yan görevlerin haddi hesabı yok. Ama yapacak bir motivasyonunuz yok. Yan görev yapıyorsun, belki yarım saat bir yan görev koşturuyorsun çünkü bir yerden bir yere gitmek gerçekten ızdırap. Evet, oyunda bir fast travel olayımız var. Gittiğiniz bölgelerde bir bonfire alanı var. Bonfire alanı aktif hale getirdiğiniz zaman bonfire alanından bonfire alanına fast travel yapabiliyorsunuz. Lakin çok kullanışlı değil. Hadi onu da geçtim. Yan görev yaparken bazı yan görevleri zaten sana bonfire kullanmana izin vermiyor ya da bonfire noktası olmuyor. Çünkü alakasız bir yere gönderiyor seni. Abi yarım saat zaten gemiyi kullanıyorsun. Gittin oraya geldin. Görevi yaptın. Sana verdiği ödül 500 tane gümüş altın, 2-3 tane bir işe yaramayan loot parçası. Onları alıyorsun, geri dönüyorsun. Aga batık gemilerden ben daha çok fazla loot düşürüyorum. Ya da denizde karşılaştığım herhangi bir gemiyle savaşsam ondan loot alsam daha fazla loot alıyorum. E ben niye ebesinin hörekesine 500 gümüş için gideyim o görevi yapayım? Niye ben bu enayiliği yapayım abi? Yan görev koyuyorsan o yan görevin motivasyonu nedir? Ödüldür abi. Ödül sistemin çok çok kötü. Ana görev ödül sistemin de zaten çok kötü. Çok kötü de çok kötü. Craft sistemin çok kötü. Yapmış olduğun craftların hiçbir etkisini göremiyorsun. Yani craft yapmak zaten ızdırap. Alakasız parçalar toplamaya çalışıyorsun falan. Ana abi çok şey yapmışlar ya. Ama hiçbir şey.
Neydi o? Bir tane yan görev vardı. Seni gönderiyor küçücük kayıkla canavar avlamaya.
Ana abi onu hiç sorma. Onu için iyi ki hatırlattın. Ya oyunun başındayım. 3. 4. saatinde mi neyim? Bir yan görev aldım. Şimdi görev dağılımı nasıl olur abi? Kolaydan zora doğru gidersin değil mi? Aga bir görev aldım. Dedi ki bana şuradaki açık denizde bir canavar var. O bölgeyi tehdit ediyor. Onu öldürür müsün? Dedim ki öldürürüm. Yani bana bu görevi veriyorsan demek ki ben bunu öldürebilecek bir konumdayım aga. Aga bir gidiyorum. Aga Van Gölü canavarı. Bu bildiğin Van Gölü canavarı. Canavar bana tek atıyor. Kayığım var. Hadi kayığı bıraktım. Gemiye geçtim. Gemiyle deneyim dedim. Ulan gemiye tek atıyor. Ben bunu nasıl öldüreyim oğlum? Manyak. Bana bu görevi niye veriyorsun? Maksadın ne? Beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Öldüm orada. Lan bir saat bak bir saat loot'umu geri almaya çalışıyorum. Hani bıraktığım şeyi artık canavarı öldürmeye çünkü öldüremeyeceğim belli. Loot'umu almaya çalışıyorum. Onu da alabilmek için atla karayı seçtim. Çok yordu oyun beni. <laughs>
Ya işin özeti Ubisoft yine olmamış bir şey yapmış. Çıkarmaması gereken bir oyun çıkarmış. En son Ubisoft videomuzda Ubisoft'u bayağı övmüştük. Bu bir şaşırtıcı bir şeydi zaten. Biz de bekliyorduk böyle <laughs> kötü olmasını. Çünkü sürekli Ubisoft'u övmek maalesef imkansız. Buna kendisi izin vermiyor abi ya. Yapacak bir şey yok. Ne güzel sen Prince of Persia'yı çok güzel bir yere getirmişsin. 2D olarak güzel bir platform oyunu çıkarmışsın. Orada hakkını verdik senin. Ama burada da gerçekten inanılmaz kötü bir oyunla karşı karşıya kaldık.
Bol bol kozmetik basmışlar abi. Tam bir böyle fan servisi bir oyun olmuş. Geminin yelkenlerinin rengini değiştir, amblemlerini değiştir.
Ya ben sürmekten zevk almadığım geminin yelkenini ne yapayım ya?
Ya.
Bana faydası olmayan ki... <laughs> Neyse. Ya abi bence daha fazla uzatmayalım bunu.
Evet.
İsteyen olur mu bilmiyorum ama iki tane key var oyunun elimizde. Sizlere vermek istiyoruz bunu arkadaşlar.
Verirken de şöyle yapacağız şimdi. Biz bu sıkıntıyı çektik, siz de çekin o zaman. Videoyu izleyen arkadaşlarımızdan, yorum yapan arkadaşlarımızdan şu yorum yapsınlar. 3 kelimeyle bize Ubisoft'u anlat desek bu 3 kelime ne olur? 3 kelimeyle Ubisoft'u en iyi anlatan 2 izleyicimize bu oyunu vereceğiz. Artık bu ceza mıdır, ödül müdür onu bilmiyorum ama <laughs> böyle bir çekiliş yapalım bari.
Evet, yorumlar arasından en beğendiğimiz iki kişiyi. Bir tanesini sen beğenirsin, bir tanesini ben beğenirim.
Aynen.
Bir hafta sonra da kazananı yorumlara sabitleriz. Oradan bize Discord'dan ulaşırlar.
Topluluk kısmında da paylaşırız zaten. Muhakkak biz de onlara bir şekilde ulaşmanın yolunu buluruz. O zaman unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir diyelim.
Ubisoft oyunları kişiden kişiye farklılık göstermez.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.